Merhaba dostlar, ben Ares. Bugün zincir nasıl temizlenir, ardından da yağlanır videosunu çekeceğim. Şimdi bir arkadaşla buluşacağız çünkü orta sehpam yok. Ondan dolayı mecburen iki kişi, birimiz motoru kaldıracak, diğerimizi artık döndürüp temizleyeceğiz, yağlayacağız. Hem şey de olmuş olur. Hani sehpası nasıl temizlenir? Sehpayla kolay oluyor zaten. Bakalım şimdi bir arkadaşla buluşacağım. Ardından mazot almam lazım. Onun nedenini de size açıklayacağım video içerisinde. Zaten videoda her şeyi göreceksiniz. Bu arada benzinim de bitmek üzere. <laughs> Yani 23 kilometredir benzinsiz gidiyorum. Umarım video yolda kaldım videosu olmaz da hani zincir nasıl temizlenir videosu olarak devam eder. Benzinliğe gidiyoruz şimdi. Bir eski kasa R25'imiz, bir tane 125 R'ımız var. Benzinliğe gideceğiz, hem kendimize benzin alacağız hem de bir mazot alacağız zincirin temizliği için. Şişe falan aldık yanımıza. Bakalım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Motorcu arkadaşlar. Dolduracak mıyız?
Evet.
Bunu bir aşağı.
Ha, bir de şey soracaktım ya. Mazot almam lazım da benim ayrıyetten.
Tamam, TC'nizi alırız.
Tabii.
Çünkü
Tamam.
Onu alamazsın ya.
Nasıl yapacağız? Var mı? Sizde yok mu?
Yok, ona mazot bidonu lazım.
evet, o biraz şey ya, dar olur yani.
Geniş en az 5 litreden aşağıya girmez mazot.
Girmesin ya.
Katamaz ki.
Akar ki 5 litre kadar.
Pompanın ucunu girdiremezse nasıl katsın?
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Şu arkalarda var mıdır çöp möp tarafında? Ha?
Bize bidon bulunmaz. Bidonu böyle kendin getirirsin. Ona göre. Geniş olması lazım. 5 litreden aşağıya katılmaz mazot. Benzin istersen katabilirsin.
Yeterli ya, çok şey yapmana gerek yok.
Tamam.
0,5'lik şişe almıştık yanımıza yeter diye. Onlara pompanın ağzı girmediği için buna koyamayız dedi. Ondan sonra baktık etrafa bidon falan da yok. Gittik 1,5 litrelik su aldık. Boşaltacaksanız verin dedi. Biz onun şişesini aldık. Dolu şişeyi ona verdik. <laughs> Transfer yaptık falan filan. En son mazotumuzu aldık. <laughs> Bayağı bir arbededen sonra. Bir hanımefendi vardı, bir de abi vardı orada. Abi o kadar yıkıcı ki yapamazsınız, edemezsiniz, koyamazsınız. <laughs> Sağ olsun hanımefendi yardımcı oldu. Aldık mazotu, şu an Zeki'nin elinde. Şöyle. Zeki de. Şimdi motorize ekipler. Ne olmuş burada? Ha, çevirme. Rutin.
Oğlum bizim ekip eksildi. <laughs> İki kişi kaldık. Diğerinin ehliyeti yok muydu? Ehliyeti mi yok onun?
R7 almadı ya da.
<laughs> Şeye gelsin. Evet, motorumuzu şimdi olması gereken yere çektik. Çeşmemizin yanına. O kadar tazikli bir suya ihtiyacımız var. Mazotumuz burada. Yağımız burada. Tazikli bir suya ihtiyacımız yok. Hani normal bahçe ortamı bile işimizi görür. Çünkü yani yapacağımız şey zincir. Bir arkadaşınız lazım yanınıza. Eğer sehpanız yok ise. İlk önce bir suyla hiçbir şey yapmadan bir zincirinizin yumuşatıyorsunuz. Sulayaraktan. Yani çok değil, 1-2 dakika falan şöyle, hatta fazla bile 1-2 dakika tutsanız zincirinizi şu birazcık şey olsa yeterli. Sonrasında artık mazota geçiyorsunuz. Şimdi şöyle mazotumuzu bir yandan döndürerekten bir yandan da, hatta bu mazot fazla bile, hani çok çok fazla bile bu mazot. Şu şekilde zinciri iyice mazotla yıkıyorsunuz ki yağı alsın. Şimdi ben Motul'un şeyini de kullandım. Zincir temizleyici özel çıkarttığı zincir temizleyicileri kullandım. Fakat mazotta denedim. Mazot yeni gibi yapıyor zincirinizi. Bütün yağı alıyor zincirden. Çok işe yarıyor. Ben en çok hani mazotun yararını gördüm bu konuda. Şimdi mazotla iyice yıkadıktan sonra fırçanızla şu şekilde bir fırça alırsanız işinizi görür. Yani zincir temizleme fırçası diye geçiyor internette de, Trendyol'da vesaire her yerde var. Reklam gibi oldu bu da ama. Şu şekilde sürte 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 sürte. Zeki de çek. <laughs> Zeki.
Lan kızlar ne oldu?
Kızlar eklesin. Bütün zinciri de temizliyorsunuz, yağını aldırıyorsunuz. Birazdan böyle su gibi yağ dökülecek buradan. Daha henüz yumuşatma aşamasındayız. Böyle yani yapacağınız tek işlem şu an bu. Sonrasında biraz da buradan yaparsınız. Şuraya doğru getir kamerayı.
Tam çekeyim.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi yeri çek.
Bütün yağı.
Çıkan çıkan yağa baksanıza. Pis ya. Yani şöyle anlatayım size. 500 kilometrede bir yağlama, 1000 kilometrede bir de yağlama artı temizleme. Yani 1000 kilometrede bir zincirin temizliğini yapmanız gerekiyor. Şeyleri görüyorsunuzdur illaki. Bu adam direkt pis zincirin üzerine yağ sıkıyor. Lan hiçbir anlamı yok o yaptığının. Hatta zarar bile verir motora. Çünkü topak topak yağ oluşuyor artık. Bak şurayı çek. Ben de uzun zamandır yağlamıyordum. Benimki ondan dolayı. Bak yağ birikmiş oraya, görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi orası yağ birikmiş. Hiç iyi bir şey değil yani. Uzun vadede zincirin daha kısa ömürlü olmasını neden olursunuz.
Ya paranız gider. Zinciri temizlerken bu arada kaldıran kişiye dikkat edin. Bütün ayağı, pantolonu yağ olabilir. Çünkü buradan yağ aşağıya akıyor gördüğünüz gibi. Dikkat edin o konuda. Azıcık daha suluyorsunuz. Şu şekilde. Şu poşeti alsana Ebubekir. Durulansın bir tur. Sonra devam edeceğiz tekrardan. Bu kadar değil yani. Daha bembeyaz olacak burası. Göreceksiniz siz de. Yeni gibi olacak zincir. Tamam. 50 liralık 1,5 litreye yakın bir mazot aldık fakat hani ben böyle bol bol döküyorum. Normalde 0,5'lik bir suyun ağzı mesela daha küçük veya daha küçük ağzı olan bir şişeyle daha rahat yaparsınız. Yani ben şu an baya baya bol bol kullanıyorum. Gerek yok. Yani şu 1,5 litrelik mazotla 3 tane motoru bile yıkarsınız. Şey yapanlar var. Sehpayı alıp veya arkadaşına kaldırdıktan sonra motoru biri alıp zincirin kendisinin dönmesini sağlayanlar var. O şekilde yapınca elinizi koparttırma riskiniz var. Zeki kaldır. Şimdi bu dönüyor ya kendi başına. Siz burayı yağlarken veya temizlerken şu şekilde göstereyim. Parmağınız buraya takılı kalıyor. Cart diye şu dişlinin arasına giriyor buraya. Öyle bir ton arkadaşımızın, bir ton motor severimizin parmakları gidiyor. Gerçek anlamda çok hani direkt kesiyor. Şu dişli acayip kuvvetli bir şey. Şimdi zincirimizin temizliğini tamamladık. Zeki yaklaş. Bakın ne kadar tertemiz. Neredeyse hiç yağ yok. Kalan da kalacak, yapacak bir şey yok. Tazikli suyla yaparsanız çok daha iyi olur bunu. Şu an bahçe hortumuyla yapınca bu kadar çıktı. Yani hiç yapmamaktan daha iyidir. Zinciri kurutmanız gerekiyor. Ya kendi kendine kurumasına izin verin ya da zamanınız yoksa eğer bir tane kullanmadığınız bez yardımıyla zinciri kurulayın. Çünkü tekrardan sıkacağınız yağı tutması için nemli olmaması lazım zincirin. Islak olmaması lazım en azından. Şimdi zincir kurulamaya geçiyoruz. Bezim vardı elimde. Onunla şu şekilde yine yağlar gibi yine aynı şekilde elinizle kurutuyorsunuz. Yani şuralar falan akacak oradan ama yapacak bir şey yok. Yani zincir kuru olsun olabildiğince. Şu şekilde. Kurulama kısmına geçiyoruz. Zincirimiz kurudu tamamen. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi neredeyse zincir yağ bile gelmiyor. Gayet iyi oldu. Şimdi elimde Motul'un reklam değildir kesinlikle. Hani racing motor kullanan arkadaşlar da bunu kullanıyor. Chain Factory Line C4 diye aratabilirsiniz. Şimdi bunu yine Zeki kaldır. Bunun 3 sıkış noktası var zincirin. Birincisi, ikincisi yanlar. İlk önce birincisini sıkayım, göstereyim, ondan sonra zaten çekerken göreceksiniz. Bunu yaparken arkasına bir karton bulmaya çalışın. Çünkü tekerleğiniz, jantınızı yağ sıçradığında çıkmıyor. Yani sarı güç bile çok zor çıkarıyor, hatta çıkartmıyor, bayağı uğraştırıyor. Onun için şuraya bir karton bulursanız eğer faydanıza olur.
Şöyle sıkıştırdım. Çok da güzel oldu bu arada. Kartondan daha iyi oldu. Gelmiyor.
Yok mu lan, bitmiş mi?
Var var. Tamam. Sık. Döndür. Döndür döndür. Döndür. Döndür lan. Tamam, burası bitti. Görüyorsunuz bak. Şunlar janta sıçrayacaktı. Plastik koyduk diye sıçramadı. Amaç buydu yani. Döndür bakayım bir. Tamam. Yani 1,5-2 tur yakın bir bölgeyi yaptık. Şimdi şu bölgeye geçtik şimdi. Bu bölgeyi buradan değil buradan yapacağız şimdi. Tamam. Aslında var ya, kartondan daha güzel oldu. Bu kavruluyor. Çok güzel oluyor.
Ayarlı mı?
Döndür. İç kısmına, yani bu tarafa. Buradan sıkıyorsun zinciri. Döndür, biraz hızlı döndür. Tamam, bir turumuz tamamlandı. Biraz daha döndür. Tamam. Tamam. Şimdi bu da bitti. Kapattım. Yanaştır kamerayı. Yaklaştır. Şurası zaten olan yerleri beyazla görüyorsunuz hani. Şu an gördüğünüz gibi orası normal zincirin kendi hali. Buraya da sıktıktan sonra zincirin tüm noktalarını yağlamış oluyoruz. Döndür Zeki. Bazı arkadaşlarımız benim bu kadar yaptığım kadar bile yapmıyorlar. Tek noktadan, ilk yaptığımız noktadan 1-2 tur vurup bitiriyorlar. Ama yani zincirin tamamen yağlanmasını istiyorsanız bu 3 noktaya da yağın temas etmesi gerekiyor. Yağlamanız gerekiyor. Ya zaten çok zor bir şey değil. Hani bir kere yaptıktan sonra ya elindeymişken diğer yerlerde yapsan ne olur? Hı. Her yerde bembeyaz yağlanmış vaziyette. Bu şekilde yağladıktan sonra bir 5-6 saat motora binmemeniz gerekiyor. Çünkü yağın oturması, buraya yapışması için 5-6 saat bir zaman vermeniz gerekiyor. Eğer zamanı vermezseniz bu yağ dönerken motorla birlikte yukarılara attırır, janta attırır. Temizleyemezsiniz de yani başınıza bela olur. Zamanınız, vaktiniz varsa eğer zinciri soğukken bu işlemi yapmanız daha iyi olur. Sıcakken tam olarak tutmuyor zinciri. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yararlı olduysa videomuz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aşağıya açıklamaya bırakırım Instagram adresimi. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>